Evet arkadaşlar, biraz da üslü sayılarda işlemleri görelim. Öncelikle çarpma ve bölmeden başlayacağım. Neden çarpma ve bölmeden başlayacağım? Çünkü toplama ve çıkarmanın üslü sayılarda aslında sabit bir kuralı yok. Normalde üslü sayılarda toplama ya da çıkarma gördüğünüz zaman teknik olarak yapmanız gereken şey o sayıların karşılığını bulup daha sonra toplamayı ya da çıkarma işlemini yapmak. Ortak parantez alma yöntemi de kullanabilirsiniz ama o soru içerisinde gelişen duruma göre baktığınızda yapabileceğiniz bir şey. Ama çarpma ve bölmenin spesifik kuralları olduğu için öncelikle onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi çarpmadan başlayalım. Sayıların tabanları aynı ise ne yapacağız? Tabanları aynı, üstleri farklı olacak şekilde başlayalım. Yani mesela a üzeri n çarpı a üzeri m şeklinde iki tane üslü sayıyı çarpalım. Gördüğünüz üzere tabanları aynı, üstleri farklı. Arkadaşlar bu sayılar çarpıldığında üstler toplanır. N artı M şeklinde yazabiliriz. Neden? Hemen bakalım. 2'nin karesiyle 2 üzeri 3'ü çarpalım arkadaşlar. Ne olacak? 2'nin karesinin 2 tane 2'nin çarpımı demek. 2'nin kübü de 3 tane 2'nin çarpımı demek. Ve siz bunların hepsini çarptığınızda elinizde 5 tane 2 olacak. Doğru mu? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 tane 2 yazalım. Haliyle üstleri topladığınızda da 2 üzeri 5 geleceği için çarpmada tabanlar aynı iken üstleri topluyoruz arkadaşlar. Peki üstler aynıysa ne yapıyoruz? Ona da bakalım. A üzeri M çarpı B üzeri M şeklinde iki tane sayımız olsun. Artık tabanlarınız farklı, üstleriniz aynı. Bu durumda yapacağınız şey arkadaşlar tabanları çarpıp üstü de olduğu gibi onların üzerine tekrar yazmak. Mesela bir örnek verelim. 2'nin karesiyle 3'ün karesini çarpmak isteyelim arkadaşlar. Üstler aynı, tabanlar farklı görüyorsunuz ki. Sayıları yazarsanız buradan 4, buradan 9 geliyor. 4 ile 9'u çarptığınızda 36'ya ulaşacaksınız. Yani 6'nın karesine. Gerçekten de yazdığınızda tabanları çarpıp üssü olduğu gibi yazdığınız zaman 6'nın karesine ulaşmış oluyorsunuz. Arkadaşlar bu kuralların tersleri de geçerlidir. Mesela siz 6'nın karesini 2 ve 3 tabanına ayıracak şekilde de yazabilirsiniz. Yani 6'nın karesi formül gereği 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi şeklinde de yazılabileceği için mesela sorunun gidişatında 2 tabanında başka bir şeyle işlem yapmanız gerekiyorsa bunu ters yönde de yazabilirsiniz. Bu kuralların hepsi tersten de doğru olacak haliyle. Bölmeye bakalım arkadaşlar. Bölmede çarpmadan çıkarabilirsiniz. Tabanlar aynı ise nasıl yazacağız? A üzeri M bölü A üzeri N şeklinde yazalım arkadaşlar. Tabanlar aynı ise üstler burada. Burada toplama olduğu için burada ne olacak? Çıkarma olacak.
Paydaki kuvvetten paydadaki kuvveti çıkaracak şekilde yazıyorsunuz. Büyük olandan küçük olanı çıkarmanıza gerek yok. Yani kural öyle işlemiyor. Büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkaracak şekilde düşünmeyin. Her zaman üstteki kuvvetten alttaki kuvveti çıkaracak şekilde düşünün. Mesela bir örnek yazalım. 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 5 yazdığımda büyükten küçüğü çıkarma yapmıyorsunuz arkadaşlar. Üstten altı çıkarma yapıyorsunuz. 2 üzeri 3 eksi 5'ten bana 2 üzeri eksi 2 gelecektir diyebiliriz. Peki bölme işleminde üstler aynı ise ne yapacağız? Şöyle yazalım. A üzeri M'yi B üzeri M'ye bölmemiz lazım olsun. Tabanlar farklı, üstler aynı olacak şekilde yazdığımızda arkadaşlar otomatik olarak tabanları bölebilirsiniz. A'nın B'ye bölünebilen bir sayı olduğunu düşünün. Daha sonra da kuvveti olduğu gibi yazıyorsunuz. Buna da bir örnek verelim. Ne diyelim? Mesela 10 üzeri 7'yi 5 üzeri 7'ye bölmek istediğimde ne gelecek? 10'u 5'e bölüp direkt 7 kuvvetini yazıp daha sonra 2 üzeri 7 şeklinde cevaba ulaşabilirsiniz. 2 üzeri 7 de bize 128 geliyor. Bunu bu şekilde çözebiliriz. Son bir kuralımız daha var arkadaşlar burada. Üssün üssünü alma. Bu ne demek? Yani A üzeri M gibi bir kuvvetli kuvvet şeklinde yazılmış bir ifadenin bir daha kuvvetini almaktan bahsediyoruz. A üzeri M'nin n'inci kuvvetini almaktan bahsediyoruz. Burada arkadaşlar üssün üssü kuralında her zaman için kuvvetler çarpılır. A üzeri M çarpı N şeklinde yazabilirsiniz. Bu kuvvet bize şöyle güzel bir avantaj da getiriyor arkadaşlar. Çarpma işleminin değişme özelliği vardır biliyorsunuz. Mesela 3 ile 2'yi çarpınca 6 ediyorsunuz. 2 ile 3'ü çarpınca da 6 elde edeceksiniz. Haliyle biz bunu şu şekilde de yazabiliriz. Yani üst kuvvetlerin yerini değiştirip de yazabilirsiniz. A üzeri N üzeri M şeklinde de yazılabilir. Bu ifadelerin hepsi birbirinin aynısıdır. Burada mesela hemen bir örnek yapalım arkadaşlar sizinle. Diyelim ki 2 üzeri 3'ün dördüncü kuvvetini hesaplamak isteyelim. Bunu isterseniz 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti şeklinde de yazabilirsiniz. Sonucunuz 2 üzeri 12 gelecektir. Her iki koşulda da bu da böyle yazılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemlerle ilgili biraz da soru çözelim. İlk soruya bakalım. 1213'ün 0. kuvveti, eksi 2165'in 0. kuvveti artı eksi 3537'nin 0. kuvveti verilmiş. Şimdi bu soruyu yazmamın sebebi 0. kuvvetler hakkında biraz konuşmak istemem.
Şimdi tahmin edeceğiniz üzere, daha önce öğrendiğiniz üzere daha doğrusu sayıların sıfırıncı kuvvetleri her zaman için ne geliyordu arkadaşlar? 1 geliyordu. Peki negatif sayılarda sıfırıncı kuvveti nasıl hesaplayacağız? Şimdi negatif sayılarda sıfırıncı kuvvet ne gelecekti arkadaşlar? Eğer ki sayı, negatif sayı parantezin içerisindeyse gene 1 oluyordu arkadaşlar. Ama eğer ki parantez yoksa ne oluyordu? O kuvvet sadece sayıya aitmiş gibi düşündüğümüz için bu eksi kalacaktı arkadaşlar. Burada sonucunuz eksi 1 gelecekti. Peki bu durumda elimizdeki soruyu nasıl çözebiliriz? 1213 pozitif bir sayı olduğu için bunun sıfırıncı kuvveti bize otomatikman 1 gelecek. Eksi diyoruz. 2165 de burada pozitif bir sayı. Bunun da sıfırıncı kuvveti gene 1 gelecek. Burada eksi 3537'nin sıfırıncı kuvvetini sormuş bize. Fakat sayı negatif sayı olmasına rağmen parantez içinde olduğunu görüyoruz. Parantez içinde olduğu için sonuç yine bize pozitif 1 gelecek arkadaşlar. Artı 1 yazabiliriz. Buradaki şu 2 1 birbirini götüreceği için sonucumuz 1 gelecek arkadaşlar. Şimdi işlemsel olarak çarpma ve bölme işlemleriyle ilgili bir de şu soruyu yapalım. 15 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 2 bölü 25 üzeri 2 çarpı 6 üzeri 3 diye verilmiş. Şimdi böyle sorulara yaklaşmanın birkaç farklı yolu var. İsterseniz üstleri eşitleyecek şekilde ilerleyip tabanları çarpabilirsiniz. İsterseniz tabanları parçalayıp aynı tabanlara sahip olacak şekilde bütün sayıları yazarsanız da belki oradan sadeleştirme ve bölme işlemleriyle ilerleyebilirsiniz. Ben açıkçası şöyle ilerlemek istiyorum. 15'te 3 ve 5 çarpanı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki 15 üzeri 3'ü 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 diye yazabilirim. Aynı şekilde 10 üzeri 2'yi de 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 şeklinde yazabilirim. Çünkü onun içerisinde de 2 ve 5 çarpanı var. O zaman şöyle bir şey yapayım. Aşağıdan devam edeyim. 25'in karesini nasıl yazacağım? 25'te sadece 5 çarpanı var. Hatta kendisi 5'in karesi. 5'in karesinin karesi alınmış hali bu. Arkadaşlar burada üssün üssü kuralıyla derim ki burası 5 üzeri 4 olacak. 6 üzeri 3'ü de şu şekilde yazabilirim. 6'nın içerisinde de 2 ve 3 çarpanı var. O yüzden 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 şeklinde bunları yazabilirim. Şimdi bu açılımların hepsini getirip işlemle yerine yazalım. 15'ten ne gelecek? 3 üzeri 3, 5 üzeri 3, 10'dan 2 üzeri 2, 5 üzeri 2, Bölü diyoruz. Buradan 5 üzeri 4, 25'in karesinden 6 üzeri 3'ten de 2 üzeri 3 ve 3 üzeri 3 geldi arkadaşlar bize. Şimdi burada tabanları aynı olanı çarpmakla başlayabilirsiniz. Hatta görüyorsunuz otomatik olarak 3 tabanında sadece bu iki sayı var. Ve o ikisinin de kuvvetleri eşit olduğu için şunları birbiriyle götürerek başlayabilirsiniz işleme. Daha sonra üst taraf için tabanları aynı olanları çarpabilirsiniz arkadaşlar. Tabanı aynı olan bu iki sayı ne olacak? Kuvvetleri toplanacak şekilde yazılacak çarpım halinde oldukları için. O zaman buraya 5 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 2 yazabilirsiniz. 5 üzeri 5, burada 5 üzeri 3 ve 5 üzeri 2'nin kuvvetlerinin toplanmasından geliyor. O zaman aşağısında ne olacak arkadaşlar? 5 üzeri 4 ve 2 üzeri 3 şeklinde yazdığınızda artık aynı tabana sahip olanları bölebilirsiniz. Aynı tabana sahip olanları bölmek isterseniz şöyle iki parçaya ayıralım buraya arkadaşlar. Ne gelecek bize? 5 üzeri 5'i 5 üzeri 4'e böldüğümüzde 5 üzeri 5 eksi 4'ten buradan bize 5 üzeri 1 gelecek, çarpı diyelim. 2 üzeri 2'yi 2 üzeri 3'e böldüğümüzde de 2 üzeri 2 eksi 3'ten bana 2 üzeri eksi 1 gelecek. Ve bunu isterseniz 2 üzeri eksi 1'i nasıl yazarız arkadaşlar? Kuvvetteki negatiflik bizim için ne anlama geliyordu? Sayıyı ters çevir anlamına geliyordu. Yani bu sayı bizim için ne olacak? 1 bölü 2'ye dönüşecek. Ters çevirdiğimiz zaman sonucumuz 5 bölü 2 çıkacak.